İstanbul Şişli'de akıllarınca şaka yapmak isteyen gençler bir çiğ köfteciye geçerken torpil fırlattı. Ancak o tatsız şakanın bedeli ağır oldu. Grupla birlikte yürüyen bir genci yakalayan esnaf ve iki oğlu çocuklardan birini yakaladığı gibi dükkanın bodrumuna kilitledi. Dayak ve işkence kabusunu gruptan bir çocuğun babası sona erdirdi.
Bizi yaklaşık kırk dakika boyunca bekletiyorlar. Işıkları kapattılar. Üstümüze dolap çektiler. Korktuk yani, ne yapacağımızı bilemedik.
Torpil attı diye bodruma kilitlendi, dayak yiyip dakikalarca karanlıkta kaldı. Üstelik iddiasına göre başkasının suçu ona kalmıştı.
Koş dedi baba dedi, çiğ köfteci bizi bodruma kilitledi dedi. Çiğ köfteciye gittim. Baktım kapak var yerde. Kapağı kaldırdı. Çocuklar bodrumda kilitlenmiş.
Çocukların intikam için tutulup dövüldükleri olay İstanbul Şişli'de yaşandı.
Arkadaşlarımla geziyorduk. Oradan geçerken çocuklar geliyor, torpil atıyor. Bizi yakalıyorlar, darp ediyorlar bize. Hmm, çiğ köfteciye sokuyorlar bize. Orada vuruyorlar. Sonra ensemizden tutup hızlı bir şekilde bodrum atıyorlar.
Üç genç bu cadde üzerinde yürüyordu, akşam saatleriydi ve kimliği belirsiz iki genç birden çiğ köftecinin içine torpil fırlattı. Ardından içeride müşteriler vardı ve dükkan sahibi ve çocukları çıktı. Diğer iki genç kaçtı ancak torpil fırlatan üç genç zannettiği için onları yaka paça tuttu ve dükkanın içine soktu.
Torpil atanlar kaçıyor. Torpil atmayan üç tane çocuğu çiğ köfteciler yakalıyor iki oğluyla beraber.
Yakalanan çocuklar bir yandan dayak yedi, diğer yandan da alıkondu. Çocuklar içeri girdikten sonra darp edildi, ardından bodrum katına kilitlendi. İddiaya göre bodrum katı demir kapakla kapatıldı. Üstüne dışarı çıkmasınlar diye de dolap yerleştirildi. Çocuklar dakikalarca orada kaldı ve biri fırsat bularak babasına haber verdi. O gencin babası hızla çiğ köfteciye geldi. Çocukların bodrumda olduğunu öğrendi. Panikleyen dükkan sahibi suçüstü yakalansın diye de polis gelene kadar dışarı çıkartmalarına izin vermedi.
E, deponun ışıkları da kapalıydı. Buzdolabını kapağın üstüne çekmişler ki çocuklar oradan çıkmasınlar. Hani kendileri bu şekilde ceza veriyormuş çocuklara.
Üç gün sülaleniz gelse sizi oradan çıkartmayacağınızı falan söylediler.
Çiğ köftecinin babası ve iki oğlu bir adli kontrol şartıyla serbest kalmış diye duyduk.
Olaydan sonra çiğ köfteci tekrar dükkanı açtı. Basın mensuplarının sorularını yanıtsız bıraktı.
Dağ başı değil burası. Kimse kimsenin çocuğunu bu şekilde bodruma kömürle kilitleyemez, ceza veremez. Adalet var, hukuk var.
Tutuklanmasını istiyorum.